on beş Haziran'da Anakama Çölü'nün soğuk yıldızları altında Fransız destekli Vera Rubin gözlemevi yeni nesil teleskobunu devreye soktu. sekiz nokta dört metrelik aynası ve dünya rekoru olan üç nokta iki gigapiksellik kamerasıyla Rubin, gökyüzünü şimdiye kadar yapılmış herhangi bir aletten daha hızlı ve daha derinden tarayabiliyor. Başka kimsenin göremediği soluk, hızlı hareket eden nesneleri tespit edebiliyordu. O gece Rubin'in dedektörleri daha önce kimsenin görmediği bir şeyi kaydetti. Yay takım yıldızından süzülen soluk bir zümrüt parıltısı, bilinen hiçbir asteroid veya kuyruklu yıldızın yörüngesini takip etmeden, Güneş sistemimizden hiçbir kuyruklu yıldızın üretemeyeceği bir hızla sürükleniyordu. Rubin kareleri doğrulama için NASA'ya gönderdi. Saatler içinde cevap geldi. Enkaz, aletsel bir yanılsama, olağan dışı bir şey yok. Ancak Rubin ekibi makinelerinin ne görebildiğini tam olarak biliyordu. Hedefe kilitli kalmaya devam ettiler. İki hafta sonra bir Temmuz'da NASA'nın Şili'deki kendi Atlas teleskobu aynı olağan dışı izi tespit etti ve bunun Güneş sistemimizden olmadığını anladılar. Bu kez NASA, Oumuamua ve Borisov'dan sonra bulunan üçüncü yıldızlar arası cisim olarak adlandırdı ve ona üç i Atlas ismini verdi. Bu isim Atlas gözlemevini onurlandırıyordu ancak onu ilk gören gözlemevini değil. Rubin ekibi için bu bir ihanet gibiydi. Ama bu ilk kez göz ardı edilişleri değildi. Çünkü Eylül ortasında Rubin daha da tuhaf bir şey gördü. Dev aynası ve ultra hızlı kamerası üç i Atlas'a bir eskort gibi eşlik eden dokuz küçük cisim yakaladı. Göz açıp kapayıncaya kadar geçen sürenin onda birinden daha kısa bir sürede, yani saniyenin yüzde birinden daha az bir zamanda ortaya çıktılar. Üçü Atlas'ın etrafında bir formasyona kilitlenmişlerdi ve aynı tuhaf zümrüt ışığıyla parlıyorlardı. Ama Harvard'dan Avi Loeb bunu görmezden gelmedi, cismin güneşten uzağa itildiğini söyledi ve tüm verilere dayanarak kareleri inceledi ve kimsenin söylemediğini yüksek sesle söyledi. Üçü Atlas sadece geçip gitmiyor, o bir ana gemi. Eskortlar ise sondalar. Ve güneş sistemimizin daha derinlerine ilerledikçe daha fazlası olacak, çok daha fazlası. NASA, Rubin'in erken uyarılarını görmezden gelse de gözlemevi Loeb'in talimatlarına uydu. yirmi bir Eylül'den itibaren ekip sekiz nokta dört metrelik aynayı üçü Atlas'ın ortaya çıktığı bölge olan Yay takım yıldızındaki galaktik merkeze kilitledi ve tam bir hafta boyunca başka yere bakmadı. O yedi gece boyunca gördükleri onları tamamen dehşete düşürdü. Gece üstüne gece veriler aktı. Sanki gizli bir fabrika açılmış gibi, üçü Atlas çevresindeki karanlıktan sızan yeni cisimlerden oluşan bir çağlayan.
İlk gece Rubin, üç i Atlas bölgesinden çıkan dokuz yüz seksen dokuz nesne kaydetti. İkinci geceye gelindiğinde sayı bin üç yüz elli beşe fırlamıştı. Altıncı gecede bin yedi yüz doksan altı idi. Yedinci günde ise iki bin yüz kırk üç. Üç gün sonra sayı dört bini aştı. Çoğalma devam ediyordu ve hepsi dünyaya doğru yönelmişti. Sürü bir anda ortaya çıkmadı. Gerçek zamanlı olarak büyüdü. Tıpkı bir fabrikadan çıkan taze üretim serileri gibi her birkaç saatte bir taramalarda yeni nesneler beliriyordu. Peki neden diğer teleskoplar değil de Rubin teleskobu bu nesneleri tespit edebiliyordu? Çünkü dünya üzerinde başka hiçbir teleskop Rubin gibi inşa edilmemişti. Devasa sekiz nokta dört metrelik aynası ve şimdiye kadar yapılmış en büyük, en güçlü astronomik kamera olan üç nokta iki gigapiksellik gözü her gece gökyüzünü tarıyor. Tek bir noktaya bakmak yerine aynı anda yıldız ışığı okyanuslarını yakalıyordu. Bu yüzden başka kimsenin gösteremediğini gösterebildi. Derin uzaydan mükemmel bir formasyonla dökülen binlerce cisim ve onu bu kadar korkutucu yapan şey tek düzeliğiydi. Spektral raporlar her nesnenin aynı hızı, aynı yörüngeyi ve üç i Atlas gibi aynı tuhaf yeşil renkli kuyruğu paylaştığını gösterdi. Loeb nikel, kobalt ve yüksek sıcaklık alaşımlarını, yani endüstriyel koşullar altında dövülmüş türden metalleri doğruladı. Hepsi aynı olağandışı karbon monoksit kaynaklı parıltıya sahipti. O ana kadar her amatör ve profesyonel gökbilimci sadece bir nesne görmüştü. Şimdi ise binlercesi vardı. Kızılötesi spektroskopi durumu daha da kötüleştirdi. Bu cisimlerin her biri üç i Atlas'ın yaklaşık onda biri büyüklüğündeydi, ancak görünüşe göre iki kat daha güçlü bir çekirdekle güçlendirilmişlerdi. üç i Atlas, çekirdeğinden anlaşıldığı kadarıyla tahmini on gigawattlık bir güç kaynağı ile bilim insanlarını zaten şaşırtmıştı. Ancak yeni yoldaşların her biri yirmi gigawatt yayıyor gibi görünüyordu. En gelişmiş reaktörlerimiz bile bu güç kütle oranına ulaşamaz. En büyük enerji santrallerimiz sadece birkaç gigawatt üretmek için binlerce ton ağırlığındadır. Bu nesneler bir şehir bloğundan daha büyük değil. Yine de her biri uzayda hızla ilerlerken bütün ulusları aydınlatacak kadar güç yayıyor. Caltech ve M I T'deki astrofizikçiler fenomeni modellemeye çalıştılar. Süper bilgisayarları defalarca çöktü, parametreleri, sıcaklığı, basıncı, plazma yoğunluğunu nasıl ayarlarlarsa ayarlasınlar. Denklemler bir sonuca varmayı reddetti. Gerekli yakıtı veya çevreleme alanını, egzotik malzemeler veya imkansız hapsetme basınçları olmadan o kadar küçük bir nesneye sığdıramazsınız. Bunu yapmak dünyadaki her şeyin çok ötesinde bir teknoloji gerektirirdi. Bu arada çoğalma devam etti. Harvard'daki Loeb'in ekibine göre her sıfır nokta bir milisaniyede bir yeni nesne ortaya çıkıyordu. Gözlemsel terimlerle sanki pelerinleri kalkmış veya görünmez bir kapıdan geçiyorlarmış gibi bir anda var oluyorlardı.
Bu tür bir hız, sahip olduğumuz herhangi bir sensörün gerçek zamanlı olarak fotoğraflayamayacağı kadar hızlı olduğu için hiçbir teleskop veya uzay aracı ortaya çıktıkları anı yakalayamadı. Ancak derin uzayda bu zaman ölçekleri neredeyse önemsizdir. Gama ışını patlamaları, galaksimizdeki tüm yıldızların toplamından daha fazla enerjiyi birkaç milisaniyede serbest bırakabilir. Kozmik ışınlar, gezegen yörüngelerini neredeyse ışık hızında delip geçer. En büyük kara delikler bile bir saniyenin binde birinde çarpışıp birleşebilir ve biz tepki veremeden önce kozmosa yayılan kütle çekimsel dalgalar salabilir. Ama soru şu ki, bu nesne nasıl bu kadar hızlı çoğalıyor? Rubin'in verilerini ciddiye alan bir avuç gökbilimci arasında birkaç rakip teori ortaya çıkmaya başladı. En temellisi, Loeb'in ana gemi hipotezi, kendi kendini kopyalayan agregalar fikriyle başladı. Esasen ana gövdenin bir fabrika gibi davrandığı, yol boyunca toplayabildiği her türlü malzemeden yeni birimler inşa ettiği bir mekanizma. Çekirdek, alışılmadık bir füzyon veya antimadde reaktörü gizliyor. Bu gücü, kendi gövdesinin önceden oluşturulmuş bölümlerini kesen hassas plazma jetlerine yönlendirebilir. Bu senaryoda üç i Atlas yıldızlar arası uzaydan toz, plazma ve metalik parçacıkları toplayacak ve bunları bitmiş araçlara dönüştürerek otonom sondalar olarak Güneş sistemine fırlatacaktı. Bu görüşe göre tanıdık kuyruk süblimleşmiş buz değil, endüstriyel ölçekte çalışan reaktörlerden ve plazma dövme ocaklarından çıkan yüksek sıcaklıklı bir egzoz buharıdır. Bu yorum, Loeb, Richard Kate ve Peter Veris'in on beş Mayıs ile yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş arasında benzeri görülmemiş bir gözlem kampanyasından elde edilen bir veri setini yayınladıktan sonra ağırlık kazandı. Dünya çapında iki yüz yirmi yedi gözlemevinden dört bin iki yüz yirmi iki ölçüm. Gece gece rakamlar üç i Atlas'ın ağırlaştığını ve tuhaflaştığını ortaya koydu. Başlangıçta Mayıs ayında yaklaşık on milyar ton olarak tahmin edilen kütlesi Eylül sonuna kadar otuz üç milyar tonu geçmiş ve çekirdeği beş kilometreden fazla genişlemişti. Loeb'in ekibine göre bu tür bir kütle artışı pasif bir kuyruklu yıldız değil, aktif olarak hammadde toplayan ve rafine eden bir makineyle tutarlıdır. Ayrıca Rubin'in tespit ettiği her yeni nesnenin neden aynı hızı, bileşimi ve kendine özgü egzozu paylaştığını ve koordineli bir düzende fırlatıldığını da açıklıyor. Bu teori aynı zamanda kuyruk renginin kırmızıdan yeşile değişmesini de destekliyor. İlk başta NASA, bunun tozlu bir buz kuyruklu yıldızının normal sarı-kırmızı parlamasını gösterdiğini söyledi. Ancak iki ay sonra kuyruk parlak yeşile döndü. Loeb'in ekibi bunun sadece bir renk değişimi olmadığını söyledi. Bu, nesnenin gizli güç kaynağının vites değiştirdiğinin, Hammadde toplamak ve endüstriyel ölçekte sondalar monte etmek için tam güce çıktığının açık bir işaretiydi. Daha yüksek motor çıkışı yeşil kuyruğu açıklıyor. Daha sıcak plazma, metalleri ve oksijeni yeşil ışık yayacak şekilde uyarır. Ve ters kuyruk yönü ise itki vektörlerinin güneş radyasyon basıncına baskın geldiğini gösterir. Bu senaryoda ana gövde daha uzakta kalırken dünyalara yaklaşmak için tasarlanmış olabilirler. En kötü durumda bunun sistemimizi haritalayan otonom dronlar veya dünyamızdan değerli bir şeyler almak için olabileceği uyarısında bulundu. Michio Kaku, üç i Atlas sürüsünü daha geleneksel terimlerle açıklamaya çalıştı. Atlas'ın kuyruğunun içinde gizli, Şili'deki Gemini güneyden gelen spektroskopi Atlas'ın rastgele gaz çıkarmadığını ortaya koydu. Röportajlarda belki de görünmeyen bir asteroidle veya yoğun bir yıldızlar arası enkaz cebiyle şiddetli bir çarpışmanın bu cisme kafa kafaya çarparak onu çatlattığını ve gizli bir uçucu buz ve metal zengini toz rezervuarını serbest bıraktığını öne sürdü. Onun görüşüne göre çarpışma binlerce parçayı bir kerede dışarıya saçardı. Ancak çarpan cisim üç i Atlas ile neredeyse aynı yörüngede ilerlediği için parçalar ana cismin hızı ve yönünün neredeyse aynısını miras alabilirdi. Dünyadaki gözlemciler için bu, birlikte hareket eden koordineli bir filo gibi görünürdü. Oysa aslında tek bir çarpışma tarafından tetiklenen devasa bir doğal parçalanma olayı olurdu. Ancak Rubin'in kendi verileri bu açıklamayı çürüttü. Eğer tek bir çarpışma salınıma neden olsaydı, her parça aynı anda ortaya çıkmalı ve tek bir taramada görünür olmalıydı. Bunun yerine art arda gelen gecelerde tespit edilen nesnelerin sayısı sürekli olarak yüzlerden binin üzerine, ardından binlere tırmandı. Sürü bir çarpışmadan kaynaklanan enkaz gibi bir anda patlamadı. Tıpkı bir fabrikadan çıkan taze üretim serileri gibi her birkaç saatte bir verilerde yeni nesneler belirerek gerçek zamanlı olarak büyüdü. Loeb'in ekibi bu kademeli, adım adım artışın herhangi bir basit çarpışma senaryosuna meydan okuduğunu vurguladı. Hız dağılımı, spektrumlar veya oluşum geometrisi hakkında hiçbir şey tek bir çarpışmadan genişleyen bir enkaz bulutuyla eşleşmiyordu. Bir röportajda kesin olan bir şey olduğunu söyledi. Bu sondalar rastgele değil, sadece Güneş sistemine girdikten sonra ortaya çıktılar. Güç çekirdekleri ana araçtan daha yoğun ve daha sıcak. Ana gövde daha uzakta kalırken dünyalara yaklaşmak için tasarlanmış olabilirler. En kötü durumda bunlar sistemimizi haritalayan otonom dronlar veya güneş sistemimizden değerli bir şeyler almak için olabilirler. Yine de artan verilere ve büyüyen halk ilgisine rağmen NASA ve E S A neredeyse tamamen sessiz kaldı. Sadece devam eden gözlemler hakkında en kısa açıklamaları yayınlayarak ve herhangi bir tehdit kanıtı olmadığını tekrarlayarak.
Dünya çapında gerilim artarken bile. Ancak Pentagon ve Avrupa Uzay Komutanlığı içinde acil durum briefingleri başladı. Sızan notlar, müdahaleden gezegensel savunma senaryolarına kadar uzanan acil durum planlarını gösteriyor. Çin Ulusal Uzay İdaresi'nin ağır yük taşıyıcısı Uzun Yürüyüş dokuz programını yüksek hızlı bir önleyici tasarlamak için yeniden tasarladığı bildiriliyor. Avrupa Uzay Ajansı, feshedilmiş Don Kişot asteroid saptırma görevinden kalma planların tozunu alıyor. Hatta SpaceX ve Blue Origin gibi özel şirketlere bile keşif sondaları için hızlı fırlatma platformları konusunda yaklaşıldı. Halkın heyecanına rağmen resmi kurumlar temkinli davranıyor. NASA, veri doğrulaması gerekçesiyle ham James Webb spektrumlarını yayınlamayı reddetti. E S A, devam eden gezegensel savunma faaliyetleri hakkında yorum yapmaktan kaçındı. Beyaz Saray bile sadece tek cümlelik bir yanıt verdi. Durumun farkındayız ve izliyoruz. Bu sessizlik paranoyayı besliyor. Eğer kanıtlar bu kadar güçlüyse dünya neden hazırlanmıyor? Bazı içeridekiler sessiz bir seferberlikten fısıldıyor. Uzay araçları sessizce yeniden görevlendiriliyor. Savunma uyduları devreye alınıyor. Radyo teleskopları daha yüksek alarma geçiriliyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? üç i Atlas gerçekten daha önce hiç görmediğimiz şekillerde davranan doğal bir yıldızlar arası kuyruklu yıldız mı, yoksa burnumuzun dibinde bir filo inşa eden devasa bir makine mi? Swan R A R iki onun karşı gücü mü, yoksa rakibi mi? Teorilerinizi aşağıdaki yorumlarda bana bildirin ve bu gelişen kozmik gizemle ilgili bir sonraki güncellemeyi kaçırmamak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.